Herkese merhaba arkadaşlar. Meltem'in Etkinlik Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler ile pişirmeden, soğutmadan, fırına koymadan çabucak hazırlayabileceğiniz oyun hamuru tarifi yapımını anlattım. Umarım sizler de benim kadar eğlenir ve evde denersiniz. Bence çok güzel oldular. Bu hamurları üç hafta boyunca dolabınıza saklayabiliyorsunuz bu arada. Ben toz boya kullandım ama siz evinizde hangi boya varsa onu kullanabilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi asla unutmayın. O zaman videoyu izlemeye devam edelim. Bir buçuk su bardağı un, yarım su bardağı tuz, yarım su bardağı su, iki yemek kaşığı sıvı yağ, gıda boyası. Ben farklı boyalarda deneyeceğim. Bu da toz boyamız. Evet, oyun hamurlarım hazır. Umarım siz de evinizde denersiniz.